Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fıtık hastalarında, yani karın duvarı fıtıklarında, özellikle kasık fıtıklarında hangi ameliyatları hangi hasta grubunda daha çok tercih ediyoruz? Bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Yani kabaca laparoskopik fıtık ameliyatını kime tercih ediyoruz? Açık fıtık ameliyatını kimde tercih ediyoruz? Hangi yamayı hangisinde, hangi dikiş tekniğini hangisinde tercih ediyoruz? Bunu neye göre karar veriyoruz? Bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle karın duvarı fıtığı dediğimiz zaman kasık fıtığı, kasık bölgesindeki fıtıklar, femoral herni, inguinal herni, indirekt inguinal herni, bunlar hepsi kasık fıtığı olaraktan ele alıyoruz ve en çok gördüğümüz fıtık çeşitleri bunlar. Bir de göbek fıtıkları bizim en çok gördüğümüz fıtıklar. Bizim burada konuşacağımız daha çok bu kasık fıtıkları üzerinde olacak arkadaşlar. Biz kasık fıtıklarında laparoskopik fıtık ameliyatını kimde neden tercih ediyoruz? Açık fıtık ameliyatını kimde neden tercih ediyoruz? Hastayla detaylı konuştuktan sonra hastanın da fikrini alıp hastayla birlikte ortak karar vererek yol alıyoruz. Şimdi biz hastayı nasıl yönlendiriyoruz burada? Bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi kasık fıtığı arkadaşlar laparoskopik yapılabilir, açık yapılabilir. Laparoskopik yapılırken laparoskopinin de kendi arasında birkaç tane çeşidi var. T A P denilen yöntem var. Tamamen karın içine girerek yaptığımız veya da T E P dediğimiz karın içine hiç girmeden karın e, önündeki sağlam fasyayla onun altındaki peritonun arasına girip karın içerisindeki bağırsak veya diğer organlar hiç görmeden yaptığımız ameliyatlar var. Bunları hangi hasta grubunda tercih ediyoruz? Bunu sizlere paylaşmaya çalışacağım. Bir kere direkt şuradan başlayalım. Bir hasta var. Hasta genel anestezi alması sakıncalı veya genel anestezi almasında sorunlar olan, kalbinde veya akciğerinde sorunu varsa bu hastada e, bir kere laparoskopiden uzaklaşıyoruz. Neden? Çünkü laparoskopik ameliyat dediğimiz zaman bunlar genel anestezi almak zorunda. O yüzden daha çok genel anesteziyle yapıyoruz ve bu hasta genel anestezi almasında zorluk olan hastaları bir kere laparoskopik ameliyat yapamıyoruz. Hastanın akciğerinde sorun varsa, kalbinde sorun varsa, çok ciddi kan sulandırıcı ilaç kullanmak zorundaysa bu hastaları laparoskopi yapmayı tercih etmiyoruz. Daha çok bunları açık ameliyat tarafında kabul ediyoruz. Diğer taraftan hasta genç ve herhangi bir akciğer sorunu yok, herhangi bir kalp sorunu yok. Sadece e, hastanın iki taraflı kasık fıtığı var. Bu hastada e, tabii ki laparoskopiyi tercih ediyoruz. Neden? Çünkü göbekten gireceğimiz küçük bir bir buçuk santimlik bir kesi, onun altından gireceğimiz iki tane küçük yarım santimlik kesiyle hastanın iki taraflı kasık fıtığından ameliyat etme şansımız var. Birincisi bu. İkincisi bu laparoskopik ameliyatın tabii ki e, Yamayı karnın iç tarafına koyduğumuz için, yani hastanın karnı böyle düşünün ve karnın iç tarafına yamayı koyduğumuz zaman karın içerisindeki basınç artışı yamayı karın duvarına doğru daha çok fikse edip daha çok yapıştıracağı için bizim bu hastalardaki e, yamanın daha iyi tutunmasını sağlayıp fıtığın nüksetme oranını mekanik olaraktan, teknik olaraktan, fizik kuralları olaraktan bunu çözmüş olması açısından kapalı fıtığı tercih etmemiz doğal. Onun dışında açık ameliyatlarda ise dışarı koyduğumuz için yamayı bunu dikişlerle tutturmamız gerekiyor ve dikişlerle sabitlememiz gerekiyor. Yoksa e, karın içindeki basınç artışı yamayı ister istemez e, karnın o sağlam fasyasından uzaklaştırıp e, nüksetme veya orada yeniden küçük yumrular oluşturma, küçük fıtıklar oluşturma riskini artırmakta. Bu nedenle bu hastalarda dıştan sağlam dikişlerle tutturmamız gerekiyor. Böylelikle bu sorunu aşıyoruz. Şimdi laparoskopi ile açığın ana farkı bu aslında. Ama e, laparoskopik ameliyat yapabilmek için neymiş? Genel anestezi gereksinimi olduğu için genel anestezi alamayacak hastaları laparoskopi grubundan elememiz gerekiyor. Bunları açık ameliyatlarla, spinal veya da lokal anestezilerle ameliyat edebiliriz. Şimdi çoklu fıtıklarda, yani göbek fıtığı artı kasık fıtığı, bilateral kasık fıtığı olan hastalarda yine neyi tercih ediyoruz? Hastanın genel anestezi almasında sakınca yoksa laparoskopiyi tercih ediyoruz. Bunlarda da laparoskopi küçük, daha küçük insizyonlarla iki üç ameliyatı da aynı anda halledebilme, tedavi edebilme şansımız olduğu için bu hastalarda da laparoskopik fıtık daha avantajlı olaraktan görünüyor. Onun dışında eğer hastada tek taraflı kasık fıtığı varsa bu hastada ne yapacağız? Hasta genç, tek taraflı kasık fıtığı var. Bu hastada hastayla şunları, bu avantaj ve dezavantajları çok detaylı bir şekilde paylaşmamız lazım. Buradaki avantaj ne? Laparoskopik ameliyatın avantajları var. Yama içeri konulduğu için bu yamayın sertliğini hasta hissetmeyecek. Bu bir avantaj. Buraya çok fazla dikiş veya da takır konulmadığı için bunun ağrısı daha az olacak. Bu da bir avantaj. E, yama içeri konulduğu için içeriden mekanik o laparoskopik e, ameliyatın avantajları olacak. E, bunlar avantaj. Ama e, bu avantajların yanında bu hastanın genel anesteziyle olması gerektiğini, e, lokal anestezi veya da spinal anesteziyle bunun olamayacağı hastayla paylaşıp hastanın tercihini de e, düzgün bir bilgilendirme sonrasında alıp e, ondan sonra devam etmemiz gerekiyor. Mesela hasta ağır bir spor yapıyorsa veyahut da çok ağır içtiyse o hastada tek taraflı olmasına rağmen yine laparoskopik yapabiliriz. Laparoskopik yapmanın avantajlarından faydalandırabiliriz. Ama hasta e, genel anestezi almak çok tercihi yok. Çok ağır sporlarda yapmıyor. O zaman e, bu hastaya lokal anesteziyle bu ameliyatı yapabilecekken bu ameliyatı genel anesteziye geçip laparoskopik yapmanın da bir mantığı yok. Hastanın e, isteklerini de ön plana çıkararaktan tek taraflı kasık fıtıklarında hastanın ameliyat seçimine doğru yönlendirip doğru seçim yapmasını sağlamamız gerekiyor. Şimdi burada anlatmak istediğim ana hatlarıyla bunlar arkadaşlar. Bir, neymiş? Genel anestezi almasında riskli olan hastalara laparoskopik yapamayacağımız için bunları açık yapmamız daha doğru. İki, eğer hastanın çoklu fıtığı var, hastanın genel anestezi almasında herhangi bir sakınca yoksa bunları da laparoskopik yapmayı daha ön planda tutmamız gerekiyor. Tek taraflı kasık fıtığında hasta eğer ağır spor yapan veya da ağır işçi ise, bedensel işçi ise bunları laparoskopiyi tercih edebiliriz ama onun dışında açık ameliyatında laparoskopik ameliyattan çok da kötü olmadığını, hem fiyat açısından daha uygun olduğunu, hem lokal anesteziyle yapılabilme, spinal anesteziyle yapılabilme avantajlarını kullanabildiğimiz için açık ameliyatı da bunlarda değerlendirebiliriz. Bunun dışında kullanacağımız yamalar da çok çok önemli bu hastalarda. Çünkü burada teknolojinin gelişmesiyle birlikte bir sürü yama gelişti. Kasık fıtıklarında artık yamasız hemen hemen hiç ameliyat yapmıyoruz. Kasık fıtıklarında özellikle hem kapalısında hem açığında kesinlikle yama artık rutin gibi bir şey ama bu yamaların hem yapıldığı malzeme hem yapılış şekli açısından çok önemli. O yüzden kaliteli bir firmanın kullandığı, kaliteli bir firmanın ürettiği yamayı kullanmak hastaya kesinlikle ekstra kazanımlar sağlayacaktır. Çünkü burada ilerideki yamanın erime zamanı veya da yamanın buradan dokuya yapışma zamanı, bu süre içerisindeki hastaya verdiği sıkıntılar önemli ve burada enfeksiyon gelişmesi açısından da yamanın kaliteli olması yine önemli. O yüzden bilindik bir markanın kendini ispatlamış bir yamanın kullanılması kesinlikle önemli. Artı laparoskopik ameliyatlarda buraya öz böyle anatomik yapıya alan özel yamalar var. Bunlar hem ameliyatın süresini kısalttığı için hem ameliyatın kalitesini artırdığı için yine cerrahın tercihine bağlı olarak kullanması kesinlikle ameliyatın başarısını ve ameliyat sonrası hastanın memnuniyetini artıracağı kesin bir durumdur. O yüzden bütün ben fıtıklarla ilgili şu an için sizlerle paylaşmak istediğim şey bu. Fıtığın seçimi, hangi hastaya hangi fıtığın fıtık ameliyatının yapılacağı, hangi yöntemin kullanılacağı önemli. Bunlardan çok daha önemli olan cerrahın deneyimi. Eğer cerrah laparoskopi konusunda deneyimli ise laparoskopiyi tercih etmesi çok doğal bir süreç. Cerrah yok açık ameliyatlar konuda deneyimli, laparoskopi konusunda deneyimi çok fazla yoksa hastaya laparoskopinin açığın avantaj dezavantajlarını biraz anlattıktan sonra kendi yapacağı tarafa doğru yönlenmesi çok doğal bir süreçtir tabii ki. O yüzden cerrahın becerisi de burada önem arz ediyor. Cerrah hangi ameliyatı daha iyi yapıyor, hangi ameliyatlarda çok daha becerikli veya hangi ameliyatlarda daha çok deneyimi varsa onu yapması tabii ki doğal, kaçınılmaz bir süreç. Bunları da göz önünde bulundurarak hastanın kilosu, yaşı, bunlar da tabii ki önemli. Bunlar da yine ameliyat tercihimizde bizi etkileyecek. Doğru kararı vermemizde veya hasta seçimini yapmamızda kesinlikle bize yön gösterecektir. Burada kısaca anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Doğru hastaya, doğru tekniği, doğru malzemelerle doğru cerrahın yapması gerekiyor. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.